Merhaba kıymetli dostlar, kıymetli izleyiciler. Yine bir videoda daha beraberiz. Bugün 1 Ocak 2025. Acısıyla tatlısıyla ki daha çok acı hatıralarıyla geride bıraktık 2024'ü. 2025'e mübarek 3 aylarla başladık. İnşallah bu mübarek 3 aylar sayesinde onun hatırına insanlık, sağlık, huzur ve mutluluk içinde yaşar. Eziyet, zulüm görenler de bir an önce bu zulüm çemberinden çıkarlar inşallah. Yeni yılınız kutlu olsun. 3 aylarınız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva olsun bu aylarda yaptığımız dualar. Allah birliğimizi daim etsin. Çok acı günler geçirdik. En son işte Can Azerbaycan'ın uçağının düşürülmesi sonucu bir sürü insanımız hayatını kaybetti. Şehit oldu. O acıyla kapattık 2024'ü. Bizim içimizde büyük bir yara oldu tabii. Yaramız çok, acımız çok. Allah bize sabır versin. İnananlara sabır versin. Ülkemizi, insanlarımızı korusun inşallah. Bugün Mia'nın 23-24. Günkü kapsülünü verdik. Daha iyi çok şükür. Daha da iyi olacak inşallah. Evet. Böyle bir başlangıç yapalım dedik. İnşallah Allah'ın lütfu bereketi bizim üzerimize olur. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın, mutlu kalın. Allah yar ve yardımcımız olsun.